Merhaba arkadaşlar. Bugün tahin ve pekmezli, cevizli çok güzel bir kek yapacağım. Bunun için malzemelerim nelerdir? Öncelikle üç bardak, üç su bardağı unu şöyle aldım. Üzerine bir kabartma tozu ekliyorum. Bunu burada eleyeceğim. yüz yirmi beş gram tereyağım var. bir çay bardağı sıvı yağım var. bir bardak e, tahin, bir su bardağı şeker, bir su bardağı pekmez ve yine bir su bardağı ceviz. Bir yumurta sarısı var. E, borcamda yapacağım. Altına koymak için de kavrulmuş susamım var. Şimdi öncelikle e, yağı, yumurtayı, şekeri e, kazana alıp öncelikle bunları çırpacağım. Evet, tereyağı yüz yirmi beş gram. Şöyle bir yumurta sarısı, bir su bardağı şeker. Öncelikle bunları güzelce bir çırpıyorum. Arkadaşlar artık bu aşamada sıvı yağını ekliyorum. Biraz da sıvı yağ ile çırpılsın. Evet, şimdi pekmezi ilave ediyorum. Bunu kaşıkla iyice sıyıracağım. Ve hemen arkasına tahini ilave ediyorum. Bunun da bardağını güzelce bir sıyıracağım. Şimdi bunları da bir karıştıralım. Evet, karışımın içerisine şimdi unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Güzelce bir e, karışan harcın içerisine şimdi bir bardak ceviz ekliyorum ve makinayı çok hızlı değil, yavaş yavaş karışması için çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, dikdörtgen büyük boy borcamı güzelce bir tereyağıyla yağlıyorum. Yağladığım tepsinin altına kavrulmuş susam atıyorum arkadaşlar.
Lezzetine lezzet katacak. Muhteşem lezzetli bir kek olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu kekten ziyade e, tatlı kıvamında oldu. E, sanırım bunu böyle dilimleyip tatlı niyetine yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi fırın yüz seksen derecede ısınıyor. Kekimi yüz seksen derecedeki fırına atacağım. Pişme süresine de bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu borcamda yaptığım e, böyle çıtır çıtır olan e, kekim. Bu da yumuşaklığıyla içinde bütün lezzetini barındıran kek kalıbında yaptığım e, ikinci e, kekim. Yani bunlar için ayrı ayrı kek karıştırdım ama aynı malzemelerle yaptım. Fakat e, çıtır çıtır isteyenler için bu şekilde çıtır çıtır ol-, oldu bu. Ve yumuşak sevenler için de bu böyle yumuşacık kekim arkadaşlar. O kadar güzel bir lezzeti var ki anlatılmaz, yaşanır. Arkadaşlar bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.